Arkadaşlar Manisa'dan iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu başında erkeklerimizi tekleme amaçlı, e, bu videomuzda sizlerle birlikte olacağız. Şimdi, e, ben çok kısa, e, sezon hazırlıklarını tamamladığımızı, e, bütün, e, eşe atacağımız kafes yani box sistemlerimizi temizlediğimizi, bütün yuvalarımızı dezenfekte edip temizlediğimizi, e, her şeyi tertemiz ettik. Bu sezon şu anda on tane, e, ilk aşamada, e, tekleme ve arkasından eşleme yapabilecek durumdayız. Kuşlarımız biraz fazla arkadaşlar. Dişilerimiz burada. E, dişilerimizi daha sonra erkeklerimiz kafeslerini sahiplendikten sonra, e, tekrar erkeklerin yanına atacağız. Şu anda dişilerimiz bir süreliğine, e, salmada, hemen hemen çok az erkek kaldı orada. E, erkeklerimizin kafeslerini sahiplenmelerini bekleyecekler. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken işlemler şunlar. E, kuşları elimize alıyoruz. E, kuşların, e, yani bir deri bir kemik kalmamış olması lazım. Erkeğin per, e, üreme performansında olması lazım. Ne demek istiyoruz? Kilosunun normal bir kilo. E, kafese attığımızda kafeste ötebiliyor olması lazım. Hasta olmaması lazım yani. Dışkılarını takip edeceğiz. Tırnak, kuyruk, kanatlarında kırıklar varsa onları ben daha önceden almıştım arkadaşlar. Bakın kuyruklar, e, Ağustos başında almıştım. Çoğunun kuyruğu çıktı. E, sonradan kaybedenler de olabiliyor tabii ama genelin tüyleri tamam. Bu saatten sonra tüylerini çekmeyin arkadaşlar. E, biraz yavru almada geciktirme yapabilir. Kuşlarınız böyle bakın, bunlar tüyde değil. E, genel anlamda tüyde olmasınlar. E, şimdi ben kayıtlarımı da buraya alacağım arkadaşlar. Hangi erkeği nereye koyuyorsam, e, kafesine göre böyle bir bölme yaptım. E, önce erkeklerimi, daha sonra da dişilerimi buraya kaydedeceğim. Şimdi başlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kuşlarımızı tekledik. Bundan sonra takip edeceğimiz işlemler kuşlarımız kafeslerini sahiplenip sahiplenmediğini, e, yanına yaklaşınca korkup kaçıp işte kafesin içinde etrafa çarpıp çarpmadığını kontrol edeceğiz. Ve e, yani uzun süre beklenirse bunlar kafesin ağzına gelip içeriye doğru ötecekler. E, dışkılarını kontrol edeceğiz arkadaşlar bu evrede. Eğer dışkılarında bir problem olursa ya alacağız ya da tedavi etme yoluna gideceğiz. Ee, ve kafesi sahiplendiklerini E, ne kanaat getirdiğimiz süre zarfından sonra da dişileri arkadaşlar kalın tüy ince tüye göre e, bir e, eşleme yapmaya çalışacağız. Şimdi şöyle yapalım. Burada kalın tüy Texas taşıyıcı erkeğimiz var arkadaşlar. Bundan e, dişisini Texas olarak e, bunu eşlemeyi düşünüyorum bu sene nasip olursa. Buradan Texas erkek ve dişiler almaya çalışacağız. Burada melanistik spangle'ımız var. E, bundan da melanistik spangle yavrular almaya çalışacağız. Burada iki tane spangle attık arkadaşlar. Bunlar iki büyük kardeş. Bakın hemen yuvanın yanına da gelmiş. E, şu anda gelişme olumlu. Şimdi arkadaşlar burada bir tane e, yeşil normal kalın tüy yavrumuz var. Bu spangle'lar ince tüy. Burada da bir ince tüyümüz var arkadaşlar. Burada baskın e, alaca mutasyonunu bu sene üretmek istiyorum. Nasip olursa. Burada arkadaşlar e, dilute e, spangle bir erkeğimiz var. Gök mavi. Verimli bir erkek. İki senedir güzel yavrusunu alıyoruz. Burada e, normal yeşil bir e, erkeğimiz var. Üç senedir aynı göze atıyorum onu. Oldukça o da verimli e, diyebileceğimiz bir kuş. Burada arkadaşlar yarışmada ikinci alan gök mavi kuşumuz var. E, iri bir kuş. Burada da ino taşıyıcısı olduğunu düşündüğüm e, bir e, kuşumuz var. Genç bir kuş. iki bin yirmi üç yavrusu. E, belki bir ay, iki ay daha, belki ilk ağızda boş yumurta getirebilir ama bakalım kafeste ne yapacak arkadaşlar. Ne yaptık? Sezonda bunları biz güzelce baktık arkadaşlar. Şu anda kiloları iyi, performansları iyi. Elimize aldığımızda kilolarını güzelce kontrol ettik. Tırnağı uzun olanları kestik. Kanadı eksik olanları Temmuz sonu Ağustos başında çekmiştik veya kırık olanları. Şu anda herhangi bir tüy getirmeye çalışan, böyle yoğun kuyruğu olmayan veya kanatları olmayan e, kuşlarımız yok. Yani tüyle uğraşırsa hayvan e, yavrulayamaz. Ben birazdan bunların yemlerini ve sularını vereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videomuz inşallah eşleme, e, dişilerin e, yanına e, eşlenmesiyle ilgili olacaktır. Bir sonraki videomuzda e, görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize Manisa'dan hayırlı üretimler diliyorum.